Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı Yengeç Burcu kahve falı yorumuyla sizlerle beraberiz. Bakalım Kasım ayında Yengeç burçlarını neler bekliyor, ne gibi yorumlar yapacağız kahve falımıza bakarak. İnşallah herkes için çok güzel, huzurlu ve çok rahat geçireceğimiz bir Kasım ayı olur. İnşallah güzel günlerle, mutlu günlerle yeni bir bahara, güzel bir yaza merhaba deriz hep birlikte. İnşallah her şeyin güzel olduğu bir bahar. Ah ah, bahar gelse de mutlu olsak yeniden arkadaşlar. Evet, şimdi ben kartlarımı karıştırıyorum. Melek kartlarımdan e, mesajlara bakacağız. E, ondan sonra kahve falımıza kartları çekeceğiz ilk başta. Kahve falından sonra mesajları okuyacağız daha doğrusu. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz yüklendiği anda. Aynı zamanda Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Oradan linki tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Evet, şimdi Yengeç Burcu meleklerden mesajlara bakıyoruz. Kartlarımızı seçtik. Şöyle güzel güzel dizelim. Göze hoş görünsün. Fincanın dışına bakalım. Yengeçlerin bir yolu var. Karmaşık bir yol içindeler. Daha doğrusu bir yol arayışları olabilir. Karmaşık bir mevzuyla alakalı bir yol arayışları olabilir. Bir soru işareti çıkmış çünkü burada. Soru işaretleri de var. Nasıl olacak, nasıl bitecek, nasıl halledeceğim gibilerinden. Biraz karmaşık. Yalnız bu yol içerisinde bir insan var. Bu kişi size yardım edecek. Birinin yardımına ihtiyacınız olabilir. Ee, bu konuyla alakalı yardım edecek bir insan çıkmış. Bir yolunuz daha var. Ee, temiz ve güzel bir yol çıkmış. Gezmeye gidebilirsiniz ya da uzak bir yere e, gidiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet, o biraz e, gözyaşı dökebilirsiniz. Bir duygusallık içerisine girebilirsiniz. Yani Kasım ayında bazı anılarınız gözünüzün önüne gelip sizi duygusal bir durum içerisine sokabilir diyebilirim açıkçası. Genel ve yoğun bir şekilde sizi etkileyecek bir sıkıntı görmedim. Biraz rahat ama düşüncelerinizde epeyce bir karışıklık, <coughs> pardon, karışıklık görüyorum. Düşüncelerinizin karışacağı bir Kasım ayı olabilir ya da karışıksa Kasım ayında da bir karışık dönem içerisinde olabilirsiniz. Yani düşünce karışıklığı varsa geçmişte Kasım ayında da bu devam edecek anlamına gelebilir.
E, net bir şey diyemem. Biriyle alakalı ya da bir mevzuyla alakalı bir karışıklık diyemem. Genel bir kafa karışıklığı. Yani her konuda neyi nereye koyacağınızı, nasıl hareket edeceğinizi, sıralamayı nasıl oluşturacağınızı dahi böyle karışıklık yaşayacağınız, karar vermekte zorlanacağınız diyeyim daha doğrusu. Bir Kasım ayı yaşayacaksınız. İki kişi karşılıklı bir mevzuyla ilgili konuşuyor. Bir balık, bir iş meseleniz var. Bununla alakalı konuşacaksınız arkadaşlar. Çok yakında elinize balık geliyor işle alakalı. Ve bir insan, bu ayrı, şimdi elinize gelecek olan bir kişiyle konuşuyorsunuz. Oradan gelecek olan bir balık var. Ayrıyetten biri de size bir balık gönderiyor. Bir balık getiriyor. Elleriyle size kısmet getiriyor arkadaşlar. Bir fırsat getirecek olabilir. Alacağınız bir şey olabilir. Onu alabilirsiniz. Ama bir fırsat diyebilirim ben buna. Güzel bir kısmet gelecek size. Hem de e, başka bir kısmet elinize gelirken ayrı bir kısmet de başka yerden gelecek. Yani para gelirken başka bir para gelecek diyeyim. Kasım ayı başı sizin için bayağı bereketli geçebilir. Evet, Kasım ayı başı bereketli, sonrası da bereketli geliyor. Ard arda gelecek paralar çıkıyor arkadaşlar. E, elinize geçecek paralar var. Bir yerde uzakta birileri bir şeyle uğraşıyor. Böyle e, sanki onlar çalışıyor. Onların çalıştığı da size geliyormuş gibi. Sizin için çalışan birileri varmış da e, size büyük fayda sağlıyorlarmış gibi diyebilirim. Elinize geçecek e, yoğun bir e, gelir var ve sanki uzakta birileri bu gelirin e, olması için çaba sarf ediyormuş gibi çalışıyorlar ve onlarla bağlantılı olarak bir sürü gelir geliyor. Yani şöyle de olabilir, bir iş kurarsınız, e, o işin bir bayisini açarsınız ya da ayrı bir e, bağlantılı bir dükkan açarsınız. Orada başkaları çalışır, oradan gelir, sizin çalıştığınız yerden gelir. Onun gibi bir şey olabilir arkadaşlar bu. İşinizi büyütecek de olabilirsiniz. Ama maddi anlamda Kasım başında elinize epeyce bir para geçecek. Daha doğrusu Kasım'ın ortalarına kadar bu böyle devam ediyor gibi. Hep balık çıkmış, bir sürü balık. Ee, bu da demek oluyor ki yani bu kadar çok çıkmasının gelirinizde artış, kısmetinizde artış söz konusu. Kısmetli bir döneme giriyorsunuz demek. Ee, akacak demek ve toplayın demek arkadaşlar. Haberiniz var, e, haber geliyor. Birinden haber geliyor. E, haberleşmeler var, konuşmalar var. E, bazı soru işaretlerinizin netleşeceği bir döneme gireceksiniz. Yoğun bir netleşme söz konusu. E, hep böyle konuşarak, haberleşerek bu soru işaretlerini aşacaksınız arkadaşlar.
Bir mevzu var. Aileyi ilgilendiren bir mevzu gibi dışarıdan bazılarının müdahil olduğu bir mevzu. Yani sizin aile içerisinde halletmeniz bazı halletmeniz gereken bazı mevzular olabilir. Hani çocuklarınız evlidir, e, çağırırsınız hepsini. Onlarla konuşursunuz. Ama dışarıdan çocuklarınızla bağlantılı olan başka birileri varsa, bunlar da sanki aileden biri ama uzak akraba gibi. Ee, bu mevzunun hallolmasını istemeyerek hareket eden birileri var. Kışkırtan, e, engellemeye çalışan birileri var. Aslında aile içinde hallolacak, bitecek bir mevzu. Dışarıdan müdahale olanların kışkırtmasından kaynaklı e, sorunun çözülmesinde zamanın biraz uzamasına sebep oluyor arkadaşlar. Dikkat edin, dışarıdan ailenize müdahale çok fazla. Dışarıdan böyle ailenizin huzurlu olmasını, e, mutlu olmasını ya da bir arada olmanızı istemeyen birileri var ve bunlar da akrabalardan, onu söyleyeyim. Bir kişiyle e, bir kişi demeyeyim de çocuk, iki tane çocuk görüyorum burada. İki ya da üç tane çocuk olabilir. E, evli ve çocuğu olan yengeçler için şöyle diyebilirim. Çocukla alakalı bir şey, bir gelişme olabilir. Çocuğunuzun isminin içinde E. İsmin içinde E olan bir çocuk bu. Hangisi size uyuyorsa arkadaşlar. E harfi çok net çıkmış. Ee, bir e, gelişme olabilir. Çocuğunuzun bir sıkıntısı olarak değil de ona bağlı bir şey gibi yani. Bakın bakalım ne olacak. Çok merak ettim. Çocukla alakalı bir şey olacak. Böyle kendinize doğru çekiyorsunuz. Sanki koruma altına alıyormuşsunuz gibi. Ee, burada böyle hani mücevher sergilerler ya. Değerli bir şey sergilerler cam mekanların içinde. Ve gidersiniz, eğilirsiniz, bakarsınız, izlersiniz ya. Öyle bir izlenim var. Öyle bir şey var. Değerli bir şey var. Ve e, kimsenin dokunamadığı bir şey. E, bu sizin sahip olduğunuz bir şey de olabilir. Sahip olduğunuz ama bilmediğiniz ya da ulaşamadığınız, e, elde edemediğiniz ya da size verilmeyen bir şey. Ama her e, neyse e, size verilmeyen, sizin elinize geçmeyen, elinde tutan, saklayan kişilere de e, ha, e, hayrı yok diyeyim. Bir şey yapamıyorlar, ancak karşıdan bakıyorlar. Telefon, hatta bu konuyla alakalı bir telefon da gelebilir. Kasım ayının e, ortasından e, biraz geçelim. E, böyle bir iki gün sonra gibi diyelim, on beşinden. on beş ile yirmisi arası diyebilirim yani e, düzenlemeye bakarak. Bir haber alacaksınız arkadaşlar. E, ve çok sevineceğiniz bir haber. Hatta o kadar seviniyorsunuz ki e, bu sevinçten O konuşacaksınız, dilinize vuracak, öyle söyleyeyim. Çok seviniyorsunuz. Bir şey elde edeceksiniz. Elde edeceğiniz bir şeyle alakalı haber geliyor ve çok seviniyorsunuz. Böyle sanki hani çuvalı doldurursun, elini tutarsınız ya, aynı o şekilde bir şey ama yüklü, dolu yani içi. Ve çok sevinç yaşayacağınız bir gelişme olacak. Haber telefonla gelecek Kasım ayı sonunda. on beş ile yirmisi arası olabilir arkadaşlar. Ve ondan sonra bayağı bir mutlu birkaç gün geçireceksiniz, öyle diyeyim. O mutluluk birkaç gün sürecek, böyle sizi birkaç gün götürecek gibi. Sonra bir yolunuz var. Ee, küçük bir para, e, böyle para harcamak için mi diyeyim, para gidiyor. Çünkü sizle beraber gelen bir para değil, giden bir para ama böyle isteyerek, e, heves ederek yapacağınız bir şey. Kasım ayı sonunda bir şey alacaksınız ve para harcayacaksınız diyebilirim. İstediğiniz bir şeyi alabileceğiniz yol da size açılabilir. Alabileceğiniz o parayı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yol temiz çıkmış çünkü. Bir şeyi çok istiyor olabilirsiniz. O istediğiniz şeyi alabilecek maddi gücü Kasım ayı sonunda elde edebilirsiniz demek bu diyelim. İnşallah öyle olur. Bakalım yengeçlerin tabağında ne çıktı? Evet, bazı laflar var. Hane dışında epeyce bir laf çıkmış. Epeyce çıkmış hatta, bayağı böyle hanenin etrafını sarmış bu laflar. Ee, bir mevzu var arkadaşlar. Masa başında oturulup konuşuluyor. Hane içiyle alakalı. Birkaç kişinin oturulup konuştuğu bir mevzu. Hatta bu laflar da bu e, mevzuyla alakalı. Aslında sizin hanenizin içini ilgilendiren bir mevzu ama hane dışında acayip müdahil olunuyor diyebilirim. Fincanda çıktığı gibi çıkmış. Çok dikkatli, çok dikkatli olun. Çevreden e, hane içindeki kararlara karışılmasına, bu kararların e, oluşmasına etki etmelerine izin vermeyin derim. Sizin haneyi ilgilendiren, çoluğunuzu çocuğunuzu sizi ilgilendiren bir mevzu. Ama belki siz farkında değil olabilirsiniz. E, hane dışından çocuklarınızı kışkırtan, eşlerini kışkırtan birileri olabilir. Buna dikkat edin. Hane dışından gelen e, bir, iki, üç kişi gibi gözüküyor. Böyle hane dışından telefon görüşmeleri çıkmış, pardon. Bunlar temiz, bu mevzuyla alakalı değil. Ee, bazı görüşmeler yapabilirsiniz hane dışından, şehir dışı ya da e, ülke dışı olabilir bunlar. Şehir dışı gibi ama sanki o kadar uzak değil. Bir de bir insan var böyle durmuş, e, sizi görmeye çalışıyor ama önünde böyle bir engel var, duvar gibi. Hatta böyle şey gibi, aşılması zor bir engel gibi, böyle yamuk duran bir şey. Yani düz bir şey değil ki tırmansın çıksın diyeyim, engebeli bir şey gibi. E, gelemiyor diyeyim daha doğrusu. Böyle biri var. E, hani ayrıldığınız bir insan varsa, görüşmeyi bıraktığınız bir insan varsa e, hala sizi düşünüyor ama e, gelemiyor demek. E, bu engel de bayağı yoğun çıktığı için e, düşünüyor ama gelmeyecek diyebilirim de.
beş sayısı çıkmış. beş vakte kadar Kasım'ın beş, on beş, yirmi beşli günleri olabilir. Bir ziyaretinize gele, gelen insanlar olabilir arkadaşlar. Ziyaret gibi çıkmış. Yani gezmeye, sizi görmeye gelecek misafirler, misafirleriniz olabilir. Gelen birileri çıkmış çünkü. Şimdi e, falımız bu kadardı. Bakıyoruz e, melek kartlarımızın mesajlarına. Mola, başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi, kendine ilgi gösterme zamanı diyor. Yani biraz mola verin ve kendinize özenin, kendinize ilgilenin, kendinize özen verin demeye getiriyor arkadaşlar. Biraz kendinize ilgilenin. Çevredeki herkes sorunlarını aşar ama siz sorunlarınızı tek başınıza aşamazsınız. Biraz da kendinizle ilgilenin diyor. Evet, bu yeni girişim için doğru zaman. Olumlu beklentilerin ardından mutlu bir son geliyor. Ee, bu kart aslında şu da demek. Yeni bir girişim içindeyseniz, yeni bir girişime adım atmak gibi bir düşünceniz varsa kafanızda bazı soru işaretleri olabilir. Acaba mı diye ya da olur mu olmaz mı diye, yapsam mı gitsem mi diye bazı soru işaretleri olabilir. Burada diyor ki mutlu bir son geliyor. Yani adım atabilirsin, yeniden başlayabilirsin. Bazı endişelerin, soru işaretlerinin, acabaların varsa bunlar olumlu sonuçlanacak. E, olumsuz bir sonuç elde etmeyeceksin. O yüzden e, başlayabilirsin diyor arkadaşlar. Ve son kartımızın mesajına bakıyoruz. Arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste diyor. Yani e, bolca dua etmeniz, kendinizle biraz baş başa kalmanız, düşüncelerinizi netleştirmeniz ve e, böyle biraz e, başkalarının sorunlarından uzaklaşıp kendinizle ilgilenmeniz gerektiğini söylüyor. Ama bolca dua etmeniz gerektiğini de anlatıyor bu kart arkadaşlar. Evet, e, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.